Başka yerde kavga edin.
Oğlum, kavga falan etmiyor seni.
Tamam ya, beyefendi. Tamam beyefendi
Bağırma sen kimsin? Gel buraya gel.
Beyefendi.
Sikerim ha. Çık.
Tamam. Rica ediyorum.
Şinasi abi Allah'ını seversen gel. Lan oğlum arabayı bırak arabayı. Amına kodum.
Allah. Arkadaşlar bir uzaklaşır mısınız ya?
Şu sivil vatandaşlar. Sağ ben de sivilim de.
Şu tarafa geçelim Şinasi gel.
Abi, hadi
Buyurun.
Şu tarafa geçelim.
Şinasi abi gel.
Bak hele.
İşimiz var bak. Bir şey diyeceğim.
Oğlum işimiz var da ya.
Biliyor musunuz? Davadan
Bir dava işi var.
Beyefendi arabanızın önünü birazcık kirlettim de kusura bakmazsınız.
Bak,
İnşallah bakmam.
Bak hele.
Efendim.
Ben sarı sayfalara nokta falan atayım, sen beni ararsın sonra.
Tamam. tamam, Tamam Şinasi abi.
Özel işin olursa.
Tamam.
Şimdi büyük mevzu var ya.
Tamam Şinasi abi. Hadi lan binin gidelim.
Sağ. Hadi Allah'a emanet.
Selamun aleyküm.
Aleyküm
selam. Selam baba.
Gel lan çağırırsın.
Tugay takip et beni gel.
Tamam binin oğlum, benim arabama da binin. Ay pardon beyefendi. Geri zekalı arabanın önüne atladı emcik, gördün değil mi? Emcik bugün bir suskunsun ya. Sesin mi çıktı? Kapıyı kapat emcik. Lan nereye gidiyor? Ya senin kafan ısık.
Ya boğazlarım ağrımış da. Ne oldu lan? Ne yaptın sen? Al işte arabanın kapısı da düştü.
Allah belasını versin.
O araba öyle gidiyor mu ya?
Harbi ya, ters giden araba mı
gidiyor gidiyor.
Vay be.
Ya amını siktimin uşağı, arabayı düzgün sürsene.
Lan yavaş yavaş gidiyorum, takip et beni diye.
Adam kaldı.
Adamın ne suçu var ya?
Allah Allah.
Arabayı kullanmayı bilmiyorsun.
Şuraya bak, arabanın amı götü ayrıldı ya.
Gel gel gittiğimiz yerde yaparız.
Gel gel, bu böyle de kullanılır. Gideri var bunun, gel.
Kapıya bak, araba i8'e döndü amına.
Geliyoruz mekaniğe.
Sür. Lan ben de bunun arabasına bir şey yapacağım.
Vurma vurma.
Ama gülmüyorum Emice. Araba daha yeni yaptırdı.
Elimizde bir tane araba sağlam kalsın ya. <laughs> Hepsini kırarsak bu sefer hangi arabayı
Arkadan bakınca güzel görünüyor araba. Bak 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 ani dönüyor ya.
Hıyar alsın.
Ya bizim araba da çok.
Senin araba da yakıyor ha.
Aynen bayağı yakıyor ya. Benzin parası yetişti.
Ha, şeye gittik.
Selamünaleyküm.
Ah, bunu yapmayın.
Amca sen bir bakabilecek misin?
Arabayı niye
Ay. Tugay abinin gelişinden belli.
Alyanak!
Ben mutluyum be.
Ben Alyanak.
Ölü yaralı var mı gençler?
Kim?
Alyanak, Alyanak.
Yaralı varsa gelin şuraya.
Tugay.
Bu arabanın tekerleri ne olacak?
Memduh dayı. Alyanak.
Biz geldik.
Biz geldik Tugay.
Alamadık.
Kardeşim ne yapıyorsun ya?
He.
Bu arabanın jantları değişik.
Allah bana haberi de anlatacağım.
Nasılsınız?
Şu an hiç görüşmüyorsun herhalde.
Babacım çok romantizmin doruğundayım. Zevkten dört kişiyim, yemin ediyorum orgazm olacağım şu an.
Yapma beni de orgazm edeceğim.
Evet.
Karşılıklı orgazm olun o zaman.
Al yanak.
Kardeşim.
Kardeşim.
Tugay'ı kaldırın.
Kardeşim. Sen beslerleşmişsin.
Tugay.
Memduh dayı.
Çok özledim lan.
Vallahi ben de çok özledim.
Kardeşim.
Al yanak sen biraz tarz değiştirmişsin sanki.
Ya.
Ya eşofmanla rahat geleyim diye uçaktan inerken eşofman çektim.
Çok özlemişim
Altında
Hadi hadi malikhaneye gidelim, hadi malikhaneye gidelim.
sizi ya.
Yoktu da.
Evet, sen her türlü yakışıklısın ya.
şeyler oldu yani. Evet, sağ olasın.
Lan yengem nerede ya?
Aman abi, iki tane daha tabak koyacak.
Abi araba Doğan Selex miydi?
Oğlum hazır gelmişken arabayla yaptı.
Şu arabayı Ya sana.
Yapayım, yapayım.
Şu arabayı tamir edek de öyle git bari arabayı.
Ya, ya, arabayı bir çarpsın.
Arabanın anası bellenmiş.
Aman sikeyim.
Araba Doğan Selex galiba abi.
Lan 24 saat yemek yiyorlar.
Hacı Murat mı değil?
Ha, ön tampon yok.
Masaya iki tane daha tabak fazla kalacak. Ne koyayım? Zaten evdekinde de yetmiyordu ki para. Sikeyim ya. Bok mu var da geliyorsunuz ya. Siktirin gidin Kolombiya'da oturun işte ya. Aman koyayım. Gırtlak sayısı yükseldi işte. Ben hepsine neden bakayım? Of, karıya bak. İyilik gibi maşallah. Bu mekanın en güzel sevdiğim şeyleri ya. Şurada da bir ampul olacaktı bakın. Tövbe estağfurullah. Tövbe lan özür dilerim. Mineşşeytanirracim. Tövbe estağfurullah. Hadi gidelim hadi.
Araba hazır abi. Tampon gene düştü abi sen elleyince kapıyı.
Bu aracın kilidini Önce bu araba kilidi açık değil de biliyor musun?
Canım borcumu yaz tahtaya al haftaya.
Lan beni aldı.
Lan tampon kaldı tampon. Emicem gel hadi gel. Ben şu tamponu alayım da.
Al hadi hadi.
Yardım edeyim mi abi?
Oğlum tampon bizde zaten.
Oğlum Arabayı
Gerizekalı.
Hadi
yapamamışsın ki, tamponu takamamışsın.
Olur mu canım ya baksana ya burada.
Tugay abi tampon yok Tugay abi.
Lan tampon bende var.
Tugay Bey 2 dakika müsaade edin de bir de ben yapayım.
Bir daha yapalım abi, bir daha.
Bizim olan yapamadım.
Ah, ah.
Ha buraya koydum bak şey yap. Tut.
Abi abi hadi bakalım.
Allah.
Lan oğlum ne yaptınız? Araba hasta. Az sikti.
Ne oldu abi ne oldu?
Çıkın.
Dur şu arabayı ben bir alayım.
Sen bu arabayı bir al.
Dur bekle dur tamponu takacağız. Dur.
Fazla zorlama yırtılır bak.
Tamam abi dur dur dur.
Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbi yaşallah ya. Şimdi Alya'nın yalanlarını dinleyin amına. 50 tane yalan biriktirmiştim Kolombiya'da şimdi. Gelir az sonra şiir şey, mal mal İçim daralıyor, içim sıkılıyor ya. Telefon mesaj da gelmiyor. Amına kodumun telefonunu sikeyim. Lan bunlar benim arabanın lastikleri değil mi? Önceki arabanın. Vay amına kodumun adamlarına bak hele lan. Şunu da görünce gırtlaklayasım geliyor ya. Ya sağıma dönüyorum. Soluma dönüyorum. Piç. Her taraf piç. Ülkenin sonu ne olacak? Herkes piç. Geldim. Ne yaptınız ya?
Hadi. Hallettik arabayı hadi.
Hadi gidelim malikaneye ya.
Tamam dur, son arabalara kaldı, onu da yapıyorlar, geliyor.
Ya sikeceğim son arabanızı da şeyinizi de başlayacağım yeterse yeter lan.
Lan! Lan!
Lan oğlum!
Ne vuruyor lan?
Oğlum sen dayak delisi ederim ha.
Kavga etmeyin yavrum. Oğlum kavga etmeyin lan.
Oğlum hayırdır lan?
Sakin olun.
Sen nasıl adamsın lan? Sen manyak mısın lan?
Ne oldu sen? Sen bana zaman dedin lan!
Oğlum Ece resmen üstüne bir tane bez parçası giymiş.
Oğlum Ece yok ki burada.
Arka tampon görünüyor.
Enayi.
He o kim?
Oğlum Marla.
Ha.
Marla'nın üstüne normal yani.
Hiç de normal değil yani. Malafat dışarıda yani.
Ya bırak bu işleri.
Arka taraf Sabiha Gökçen Havalimanı gibi
Ya oğlum.
Ya sen
açık
Bir şey
önce
ön Efendim.
söyleyeceğim.
kendi yapaklığına bak.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Lan oğlum sen nasıl konuşuyorsun? Sikerim seni be lan ha.
Lan ne?
Oğlum bir dakika, bir dakika uşaklar kavga etmeyin. Bir sakinleşin. Bir dakika bir sakinleşin.
Ya geliyor gidiyor vuruyor Emice, hayırdır ya?
Ayı sayı sudan bir bidon da bize ayır ya.
Bir dakika bir sakin, bir dakika bir sakinleşin.
Ha.
Bir şey söyleyeceğim size.
Efendim.
Ha.
Şimdi bak Juan'cığım, senin bir kız arkadaşın var, doğru mu?
Evet. Evet.
Senin de var Tugay'cığım, doğru mu?
Yani daha %75'ini ayarlayabildik.
Ha olsun, sana o kız sen de sen sıkıntı yapma.
Evet.
Mutlusunuz, huzurlusunuz.
Evet. Evet.
Yani şimdi kendi kız arkadaşlarınız varken kendi kız arkadaşınızdan başka bir kızlarla konuşmayın. Yakışmaz.
Ama Emice görmüyor musun ya?
Ya bu şerefsiz zaten.
Oğlum gözüne hakim olacak. Tugay, bu işler böyle.
Ne?
Oğlum depişmeyin, deperim sizi, yapmayın diyorum işte ben sana. O kız arkadaşlarınızla ilgilenin oğlum.
Emcük
Tamam, bir şey diyeceğim.
Mesela Tugay sen geldikten sonra kız arkadaşına aşkım, hayatım ya da arkadaşım ya da gülüm nasılsın diye sordum ya da anneler günü kutladın mı sen kız arkadaşın?
kendisi yapıyor. Efendim.
Aa, çok mantıklı.
Kutlayacak. Allah Allah. Daha
He. Saat 12'yi geçtikten sonra mı kutlayacaksınız? Sen kutladın mı şu an?
Ben kutladım.
ben de kutladım anamı.
Emin misin?
Evet.
Tamam.
Dedim ki gelecekte çok güzel bir anne olacağına inanıyorum anneler.
Tabii.
Olsun.